Binalarda enerji verimliliği ile ilgili yaptığımız kılavuzda uygulama kısmını sizlerle paylaşacağım. Uygulama kısmı çok önemli. Projede ne kadar sağlıklı uygulamalar yaparsanız yapın ama bunu saha uygulamasında başarıyı yakalatamazsanız yaptığınız başarılı projenin de enerji verimliliği açısından hiçbir önemi olmayacak. Ben kılavuzda uygulama ile ilgili 7 maddeden sizlere bahsedeceğim. İlki 16. maddemiz olan binanın uygulama projelerinin ilgili idareden onaylı olması. Burada amaçlanma da, yani buradaki maddedeki amaç da uygulamadaki taşıyıcı sistem da kullanılan malzeme, yalıtım ve detay açısından projeye uygun yapılıp yapılmadığını kontrol etmek. Bizim uygulama esnasında inşaatlara gittiğimiz zaman kesinlikle uygulamada kontrol edeceğimiz projelerde ilgili idare onaylı ya da resmi daire onaylı projelerin olması gerekiyor. Buradaki gerçekleştireceğimiz kontroller de uygulamadaki mimari ve statik projede yer alan taşıyıcı sistem projeye uyumlu yapılmış mı? Yani mimari ile statik proje uygulama esnasında birebir birbiriyle örtüşüyor mu? Bu çok önemli. Buna bakmamız gerekiyor uygulama esnasında. Kullanılan yapı malzemelerinin projesine uygun kullanılmış mı? Enerji verimliliği konusunda yalıtım çok önemli bir yer almakta. Fakat bunun proje uygun yapılmadıktan sonra çeşitli aksaklıkların olduğu yapılan uygulamalarda görülmüştür. Kolon, kiriş, perde ve <clears throat> balkon altlarında projeye uyumlu yalıtım uygulanması yapılmış mı? Buna bakmak gerekiyor. Enerji verimliliği açısından ısı kaybının en çok olduğu betonarme binalarda kolon, kiriş ve temel kısımlarından olduğu bilinmektedir. Uygulamada da bu kısımlara önem verilmesi ve projeye uygun yapılması şarttır. Binada uygulanan yalıtım detayları projesine uygun mu? Uygulama yapan ustaların ustalık belgesi var mı? Yalıtım detayları projede mimar tarafından, makine mühendisi tarafından ve ilgili mühendisler tarafından verilen detayların proje uygun olup olmadığının mutlaka kontrolünün yapılması gerekiyor. Uygulama yapan müteahhitin de ustanın da mutlaka ustalık belgesinin olup olmadığı uygulama sahasında kontrol edilmesi gerekiyor. Eğer usta gerçekten yalıtımı anlamayan bir usta ise ince iş isteyen bu detay enerji verimliliği açısından yanlış bir uygulamaya sebep verdiği zaman yapılan hiçbir bu uygulama hatasından dolayı hiçbir anlam ve önemi kalmıyor. O yüzden ustaların usta belgesi olması şartı mutlaka sorulmalı. Çatı detayları uygulamaları projeye uyumlu yapılmış mı? En çok ısı kayıplarından biri de çatılarda oluyor ve çatıda yapılan detayların, proje üzerinde yapılan detayların uygulamada da birebir yapılması gerekmekte.
Örnek uygulamalar görüyoruz. Kendi ülkemizde yapılan hem duvar yalıtımlarından hem çatı yalıtımlarından. Bir diğer maddemiz de yapım aşamasında imalatın binanın uygulama projesine uygun olarak gerçekleştirilmesi ve montaj, bileşen, ekipman değişikliklerinin gösterilmesi. Buradaki uygulamadaki amacımız da, bu maddedeki amacımız da uygulaması yapılan ekipman, montaj ve bileşenlerin projeye uygunluğunun kontrolünü yapmak. Bunun için gerekli kontrollerimiz ne sahada yaparken? Bir, imalat detay çizimleri uygun yapılmış mı? Buna bakmamız gerekiyor. Mekanik aksam ve ekipman ölçülerine göre yerleştirilmiş mi? Hepimizin bildiği üzere tabii yalıtımlar yaparken çeşitli yalıtım şekilleri var. Burada işte ekipmanlarını kullanırken montaj esnasında bunların düzgün yapıp yapılmadığını mutlaka uygulama alanında kontrol etmemiz gerekiyor. Havalandırma ve klima kanalları proje detay çizimlerine uyumlu yerleştirilmiş mi? Yapılan kanalların ve havalandırmaların mutlaka projeye uygun yapılmış olması gerekiyor. Proje ve detay çizimlerinin gösterilen takım ve <coughs> tesisat son değişikliklerine göre seçilerek yerlerine konmuş mu? Bu da önemli. Projede yapılan çizimlerdeki detaylarda yapılan bütün montajların projeye ve detaylarına uygun olması gerekiyor. Ve burada bir havalandırma kanal örneği görüyoruz. Çok güzel yapılmış ve aydınlatması da camla yapılmış güzel bir havalandırma kanalı. 18. maddemizde de ısı yalıtım uygulamalarının projesine, detaylarına ve ilgili standartlara uygunluğu. Buradaki amaç da uygulamadaki yalıtım detaylarının projeye ve standartlara uygunluğunu kontrol etmek. Bunun için gerekli kontrollerde de çatı yalıtım detaylarına göre çatı yalıtımının uygulaması yapılmış mı? Çatı yalıtımı biz çok önemsiyoruz. En çok şikayetlerin geldiği kısımlar hem ısı kaybı açısından hem geçirgenlik açısından mutlaka ve mutlaka uygulama esnasında ilgili mühendislerin ve yetkili kişilerin çatı detayının projesine ve detaylarına göre uygun yapmış olmasını sağlamak gerekiyor. Ana giriş kapısı ve yan eklentileri detay çizimlerine göre üretilerek yerlerine konmuş mu? Bizim en çok hava alan kısımlarımız ana giriş kapılarının ve eklentilerinin detay çizimlerinde mutlaka mimari projede ve mekanikte gösterilen kısımlarda birebir aynı şekilde yapılmış olmasını sağlamak gerekiyor. Çatı yalıtımı ve saçak altı yalıtımı ile balkon ve parapet yalıtımları detay çizimlerinde gösterildiği gibi yapılmış mı? <clears throat> Saçak seviyelerinde ve parapet altlarında bazen ısı geçirgenlik ayarlaması yapılamayabiliyor. Ve burada sadece balkon altlarında dönmediğiniz zaman yalıtım kısımlarını orada yine bir ısı kaybına sebebiyet vermiş olabiliyoruz.
Yalıtım levhaları duvarlarda detaylara görüldüğü gibi yerleştirilmiş mi ya da yapılmış mı? Bunlar önemli. Her yalıtım levhasının belli bir kriterlere göre yapılması gerekiyor ve altında da önleyici malzemelerin yerine konmuş olması gerekiyor. Köşe profilleri yerlerine sağlam olarak tutturulmuş mu? Profiller çok önemli. Yalıtım yaptığınız bir cephede çok rüzgarlı bir bölge olabilir, çok kış alan bir bölge olabilir ve bu yüzden de köşe profillerinin çok sağlam ve detayına uygun yapılmış olması gerekiyor. Burada da bir doğal yalıtım örneği görülüyor. Bir diğer maddemizde de binada kullanılan yapı malzemelerinin ısı iletkenlik katsayıları ve kalınlıklarının proje ile uyumlu olması. Buradaki hedeflenen amaç da uygulamada kullanılan malzemelerin projede belirtilen özellik ile uyumlu olmasını kontrol etmek. Proje aşamasında hesabı yapılan malzemenin ısı iletkenlik katsayıları ve kalınlıkları uygulama aşamasında kullanılan malzemelerin ısı iletkenlik ve katsayılarıyla aynı olması gerekiyor. Proje üzerinde yapılan ısı hesapları projedeki yapılan uygulamanın da aynı olacağını hesaba katılarak yapılıyor. Eğer siz uygulamada projeye aykırı ya da projeden farklı bir yalıtım uygularsanız bu yapılan hesabında boşa gittiğini ve ısı kaybına da yol açabileceğini burada belirtmek istedik. Ve Türkiye'de haritada görüldüğü gibi U değerleri bizim kılavuzumuzda da mevcuttur. Bir diğer maddemiz de malzeme, sertifika ve belgelerinin olması, belgelerin imzalanması ve tarih atılması. Biz buradaki amacımızda da, bu 20. maddedeki amacımızda da kullanılan malzemelerin sertifikalarını kontrol etmekti. Bunun için gerekli şartlar neydi? Yapıda kullanılan malzemelerin sertifikalarının ve belgelerinin olup olmadığını ve bu belgelerin doğruluğunu kontrol etmekti. Bu belgelerde doğru <clears throat> yerlerinde tarih atılmış mı? Yani orada kullanılan bir malzeme mi? Bunlara bakılması gerekiyor uygulamada. Çünkü siz eğer uyguladığınız malzeme ya da projede belirtilmiş bir malzeme varsa onun önemine ya da onun kılavuzda verilen ya da açıklamalarına göre tam detaylarını yerinde uygulayamazsanız o kullandığınız malzemede ısı kaybına sebebiyet verebiliyor. Bir diğer maddemiz de yapının dışa bakan cephelerinde yapılan pencere uygulamalarının projeyle uyumlu olması. Buradaki amaç da pencerelerle ilişkin projede belirtilen işlemlerin uygulandığını kontrol etmek. Bunun için neler yapmamız lazım uygulama esnasında? Uygulamada kullanılan pencerenin alanları projeye uygun yapılmış mı? Yani mimari projede yapılan pencere alanları uygulamada da aynı şekilde yapılmış mı yapılmamış mı? Bunu kontrol etmek lazım.
Uygulamada seçilen pencereler projede seçilen pencereler ile aynı tipte mi? Bunlar da çok önemli. Biz uygulama alanında projede ne var ise boyutları da yönü de aynı şekilde bizim de uygulama alanında bunu yapmamız gerekiyor. Uygulamada kullanılan pencerenin konumları ve gösterilmeleri, gölgelenmeleri projeyle aynı şekilde yapılmış mı? Bunlar da çok önemli. Bir diğer kısmı da en önemli kısımlarından biri de uygulama esnasında seçilen pencerelerinin U değerleri projede belirtilen pencerelerin U değerleriyle aynı mı? Buna çok dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü biz hesaplarımızı yaparken, ısı, enerji verimliliği hesaplarımızı yaparken bu U değerleri üzerinden gidiyoruz. Eğer biz bu U değerleri veya da projede verilen değerler üzerinden bunu uygulamada yapamazsak eğer gerçekten yaptığımız uygulamada enerji verimliliği, ısı kaybına sebebiyet verebiliyoruz. Pencerelerin duvar bileşimlerinin detayları projeyle uygun mu? Biz hep bu AD yapıyoruz uygulama esnasında. Duvar ve pencere arasındaki projelerde verilen detayları birebir uygulatmak gerekiyor. Sadece bu enerji açısından değil, yapılan bazı binalarda yağmur sularının bile pencerelerden girdiğini görebiliyoruz. Burada da pencere alanı ve gölgelendirme uygulama örneği görülmekte. Güneş alan bir bölge. O giriş pencere kapısında dışarıdan hem mimari bir şekil vererek çok güzel bir gölgelendirme örneği verilmiştir. Bir diğer maddemiz de enerji kimlik belgesi, EKB ve EKB uzmanın bilgileri. Buradaki hedef amaç da ilgili yönetmeliğe göre her yeni bina için verilmesi zorunlu olan bu belgelerin yönetmeliğe uygun verilip verilmediğini kontrol etmek. Bununla ilgili Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın yetkilendirmiş olduğu EKB uzmanları tarafından veriliyor. Peki biz burada neleri kontrol edeceğiz? Bu EKB uzmanları kimlerdir? Adı soyadı, bağlı olduğu firmalar, EKB uzman numarası, EKB uzmanının imzası, bunlara bakmamız gerekiyor. Peki detaylar için neye bakmamız gerekiyor? Binanın asgari enerji ihtiyacını var mı, yapılmış mı? Enerji tüketim sınıflandırması gösterilmiş mi? Yalıtım özellikleri, ısıtma ve soğutma sistemlerinin verimliliği, eksikliklerin ilişkin öneriler var mı yok mu? Bunları kontrol etmemiz gerekiyor. Örnek bir enerji kimlik belgesi görüyoruz. Bunu Çevre Şehircilik Bakanlığı tarafından, EKB uzmanları tarafından her binada yapılması gereken bir enerji kimlik belgesi. Uygulama ile ilgili benim anlatacağım 7 madde bu kadar. Teşekkür ederim.